Başka bir telefon varmış, alalım. Ee, sana bir kez daha söylüyorum güzel kardeşim, ne olur bak yüz seksen üçü ara, oradaki yetkililer sana en doğru yolu gösteriyorlar. Tamam mı? Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk Nur Hanım. Ben hocama bir şey danışacaktım.
Buyurun.
Hemen alalım lütfen.
Tabii ki. Ee, ben e, on beş yaşında e, evlendim. Eşim on sekiz yaşındaydı. Cahildik, çok küçüktük. Kaçarak severek evlendik.
Evet.
E, ondan sonra e, on iki senelik evliyken dört tane çocuğum oldu. Dördüncüye altı aylık hamileydim. E, eşimin aldattığını öğrendim. E, sonra kavgalar, bilmem gürültüler. Eşimle e, ayrıldık. Öğrendikten sonra ben bunu boşadım.
Hı.
E, kusura bakmayın, heyecanlıyım biraz.
Yok yok, problem yok.
Boşadıktan sonra öğrendim ki eşimin e, o bir e, bayandan bir tane daha kız çocuğu dünyaya geldi. Benim e, son e, oğlumla ikisi aynı yaştalar.
Aa,
Ha.
Ondan sonra gel falan.
siz hamileyken o da hamileymiş yani.
Evet, o da hamileymiş. Ben bunları doğumdan sonra öğrendim. Bana söylemediler. Doğum yaptıktan sonra öğrendim. E, boşanma davasını açtığımda hamileydim zaten. E, çocuk doğdu, dört ay sonra boşanma gerçekleşti. E, velhasıl işte eşim bir şeyleri anladı, koptu, geldi, özür diledi. E, şu anda on yedi senelik evlilik var. Ama biz e, bir senedir eşim yanımda. E, çocuklar için tekrar bir deneyelim dedim.
Hı hı.
E, şans verdim. Geldi, geldikten sonra hep zırt pırt aramaya karşı bayan e, devamlı aradı. İşte e, çocuğu bir de üstüne kaydetmiş benim eşim. Bilmiyordum nasıl olduğunu. <coughs> E, ondan sonra şey yaptı.
Bir de değil tabii kaydedecek yani. Onun çocuğuysa o çocuğun günahı ne?
Ama e, eşim de belli, hani kendince vicdan yapıyor belki, bilmiyorum diyor. Ben sarhoştum diyor. Hani bir şeyleri bana izah etmeye çalışıyor.
Hayatım bilmiyor mu var mı bu D N A'sı var, bilmem nesi var, şusu var. Sana öyle diyordur o.
Onu da dedim ben, gelin ben dedim ben yapacağım sizin her şeyinizi, masrafınızı ben karşılayacağım.
Sana öyle diyordur.
Gelin yeter ki çocuğum hani senden olup olmadığını bir öğrenelim dedim. E, ona da karşı taraf da yanaşmıyor. Bizimki de şey yapmıyor, pek sıcak bakmıyor. E, onlarla Allah'ın arasında olan bir şey. Bir şey diyemiyorum.
Karşı tarafın yanaşıp yanaşmaması önemli değil. Siz bu davayı açtığınız zaman <laughs> çatır çatır o çocuk kimin, onun mu bilmem nenin mi o anlaşılır. O istediği kadar itiraz etsin yani. Senin eşinin de şeyine gelmiyordur yani e, işine gelmiyordur. Karşı tarafın da işine gelmiyordur. O yüzden öyle sana diyorlar ki benden mi değil mi?
Ben karşı tarafın
Sen ondan olmasa çocuğu üzerine alır mı?
Bilmiyorum gerçeğin hani şey olduğunu. Ben ailesiyle de görüştüm, babasıyla, annesiyle, herkesle görüştüm, konuştum. Ee, gelin dedim, gerçeği neyse açığa vuralım dedim. Böyle yaşanmaz dedim. Kimse yanaşmadı. Ee, bundan birkaç ay önce e, eşim bana gelmeden önce ilk önce ona gitmiş. Yok işte toparlayalım, bir tane çocuğumuz var, zarttır zurttur. Ondan sonra ben bunu öğrendikten sonra yüzleşmeye karar verdim. Kalktım eşimle beraber gittik kızın yanına. İkisinde dedim hani söyleyin dökün, ne var ne yok ortada. Alıyorsan al, veriyorsan ver. Ben artık böyle şeylerden yoruldum, sıkıldım dedim. Ne gerekiyorsa yapalım dedim. Çocuğa da ben de şey yapmadım. Çocuktur, benim de çocuklarım var. Her türlü desteğim dedim. Hani maddi manevi, ben çalışan bir insanım. Her türlü <laughs> çocuğa da şey yaptım.
Yavrucağa günah.
Hesap numarası ver, şey ver, illaki şey olur, ihtiyacın olur. Bu şekilde kıza yanaşmaya çalıştım. Ondan sonra bu mevzular kapandıktan sonra baktım kız her ay ya işte bahane ediyor, işte çocuğu okula vereceğim, kimliğin şey eşin şey yapsın, imza atsın. Yok işte yanlışlıkla oldu. Yani zırt pırt böyle aramaya şey yapmaya çalışıyor. Hani bir huzursuzluk vermeye çalışıyor. Eşime dönüyorum, var mı senin sevgin, bir şeyin varsa git diyorum.
Hı hı.
Hiç gözünü arkana bırakma diyorum. Git diyorum. Ben bugüne kadar yalnızdım. Bundan sonra da yalnız hayatımı sürdürürüm. Hani gerek yok diyorum, böyle sıkıntılar artık bunaldım diyorum. Kafam beynim almıyor diyorum. Hani
Eşin ne diyor peki?
<laughs> eşim hani sevgim olsa inan ki orada. E, o zaman sevgin yoksa niye o zaman her fırsatta oraya gidiyorsun, ona hani şey yapıyorsun diyorum, ben ona söylüyorum, izah ediyorum.
Ne diyor?
E, gizli kapaklı şakaya şenliğe vurup kapattırmaya çalışıyor muhabbeti.
Hmm.
Ama bu sefer o böyle karşı taraf rahat bırakmıyor. Valla bilmiyorum ne yapayım, ne edeyim. Tam böyle her şeyi oturturdum. Hani eşim de e, dükkan açtı, kendini çocuklara bize bağladı. Hani güzel bir şeyimiz e, iyi kötü gitmeye çalışıyor, yürütmeye çalışıyoruz çocuklar için. Ama bunların karşı tarafın şeyi, eşimin bu şekilde bilmiyorum hani ne yapmam gerekiyor. Ee, daha önce ben zaten eşimin her, her türlü maddi manevi beni bıraktığında ben e, hamileydim. otuz kırk milyar kadar borçla beni bıraktı. E, bayağı bir sıkıntılar çektim. Hani borçları ödedim.
E sen neden bir daha adamı kabul ettin?
Ben de bu soruyu soracağım.
Adamı e, şöyle diyeyim, ben çocuklar <clears throat> daha çok büyüdükçe baba istediler. Ben ne yaptıysam onların yerini bulamadım, veremedim. Benden kaçtılar, babaya gittiler. Hani dedim çocuklar için bir daha hadi her şeye tüy diyeyim, bir daha yapalım.
Sen istemedin yani. Sırf çocuklar mı istedi?
Sırf çocuklar için ben. Çünkü e, hani şeyimiz de yok artık. Araya soğukluklar girdi, mesafeler girdi, işte insan girdi. Ben e, doğru düzgün eşimle bir ilişkim de yok yani. Bir senedir ayrı.
Anladım. Peki doğru düzgün eşinle bir ilişkin yoksa, zaten çocuklar için berabersen o kadına gitmesini neden bu kadar umursuyorsun?
Ya umursamamdan değil. Hani gideceksen git diyorum. Ben ona yol veriyorum. Ben artık sıkıntı çekmek istemiyorum.
Her şey netleşsin diyor.
Ne gerekiyorsa yap diyorum. Bir an önce ki kafam rahatlasın artık.
Yani hayatım senin için de zaman geçiyor. Bak yanlış yerlerde yanlış işler yapıyor
Evet.
Bak önemli bir şey söyleyeyim mi burada?
olabiliriz. Bir dinler misin ne olur uzmanı?
Hı hı.
Şimdi benim çok yoğun karşılaştığım bir olay bu. Çocuklarım için fedakarlık yapıyorum. Aslında gerçekten de sevmiyorum, artık bir şey hissetmiyorum. Seanslarda da sürekli karşılaşırım. Ama size ilginç bir bilgi vereyim. O çocuklar yirmi yirmi beş olduğunda anne bizim için mi çektin diyorlar bak.
Çekmeseydin diyor.
Yapmasaydın bana ne? Hatta böyle diyen çocuklar var.
Tabii.
Ama bu arada o yıllar geri geliyor mu? Gelmiyor.
Ben sana bir şey ne diyor biliyor musun gözünün içine baka baka.
Hiç gelmiyor. Hı.
Bana mı sordun diyor yaparken.
Bana mı sordun diyor yaparken diyor. O çocuk kendi deneyimini yaşayacak. O da birey olacak bak. O birey olacak. Belki onun bireysel deneyiminde de babasız büyümek var. Bırak o deneyimi yaşasın. Herkes kendi hayatını doğru yaşayacak. Kendi hayatında mutlu olmayan hiç kimse çocuğuna, arkadaşına bir değer katamaz. Hayata bir katma değerle yaklaşamaz. Kendin mutlu olacaksın. Bizim toplumumuzda şunu aşmamız lazım. Biz birey olacağız önce. Birey. Onun için, bunun için el alem ne der diye öyle bir şey yok. Kendin mutlu ol önce. Kendin birey ol, sonra o güzel enerjiyi başkalarına yansıtırsın.
Ay Adil bizim toplumumuzda birey olmak diyorsun da bize birey olmak öğretilmiyor ki. Bize diyor ki eti kemiği, eti senin kemiği benim.
Öğretilmiyor. Öğretilmiyor, doğru.
Kan kus, kızılcık şerbeti iç bu eve geri dönme diyor.
Olmaz. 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 Olmaz.
Bize birey olmak öğretilmiyor.
Tabii.
Bize kadın olmak da öğretilmiyor.
Doğru.
Kadınlara köle olmak öğretiliyor bu ülkede.
İşte burada, buradan işte yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ama şunu da söyleyeyim. Yine söylüyoruz. Bu ev, bu program kimsenin evliliğinin ayrılması yani bitirilmesi için yapılmıyor.
Evet.
Bu program tam aksine yani yapılan yanlışlardan dönülmek için var yani.
Kurtarabiliyorsak kurtarmak, yapabiliyorsak yapmak.
Kurt nasıl yap, nasıl yaparız, nasıl kurtarırız?
Hani bazen
Şimdi e, hanımefendiye senin şeyinle tavsiyenle ne yapsın?
ben bu evliliğin devam edebileceğini hissetmiyorum. Bak burada zaten bir çatal olmuş. İkili bir ilişki var orada. Başka bir yerden bir çocuk var falan filan. Orada hanımefendi çocuklarını karşısına alacak. Diyecek ki ben artık bunu götüremiyorum. Adama diyecek ki ben kendi kararımı verdim.
Ay ay ay.
Çünkü sen fedakarlık yapmıyorsun.
Evet.
Bak son noktada erkek ciddiyeti gördüğünde, karşısındaki kadının gözlerinde bitirdiğini gördüğünde bir çaba sarf edebilir. Der ki bu kadın gerçekten beni bırakıyor, tamam ben her şeyi bırakıyorum diyebilir. Bunu yapın, bu ciddiyeti gösterin. Aksi takdirde konuşarak falan yirmi yirmi beş yıllık adamı değiştiremezsin.
Ben de bunu anlamam biliyor musun?
Mümkün değil.
Şey, niye anlamıyorum?
Mümkün değil.
Adam şimdi ayrılmış, öteki kadına gitmiş, öteki kadından da çocuk yapmış. E tamam buradan ayrılmışsın.
Bir de kadına kırk milyar lira bir de borç bırakmış bir de.
Bir dakika, bir daha buraya niye dönüyorsun?
Hı. Döner. Erkek döner.
Niye dönüyor?
Çünkü onu cepte görüyor. E bak orada dönüyor, cepte görüyor onu. Cepte gördüğü zaman o kadın orada gelir bana yine kapısını açar diyor, döner erkek. Erkek öyledir. Kadın izin vermeyecek.
Sonra tekrar gidiyor ona. Oo, çiftlik maşallah.
Kadın izin vermeyecek. Kadın izin vermeyecek buna.
Peki. İnsanlar tercihleriyle yaşıyorlar.
Bravo. Bravo. Hayat tercihler tabii ki doğru.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, dinliyoruz sizi, buyurun.
Merhabalar. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım.
Merhaba.
Sizi çok seviyorum Nur Hanım. Her gün izliyorum sizi.
Canım çok teşekkür ederim. Niye kusura bakalım? Bak hepimiz heyecanlanıyoruz, ağlıyoruz, sinirleniyoruz. İçimizden geldiği gibi davranıyoruz programda.
Ben hemen ben hemen konuya gireyim.
Lütfen.
Şimdi e, benim çok öncelerden çocukluktan temizlik hastalığım vardı. Özellikle de bu sıvı yağlara dokunamıyordum. Herkesi sıvı yağlı görüyordum. Velhasıl yani çok aşırı. Sonrasında işte evlendim. Yakın bir akrabamızla evlendim.
Hı.
Kuzenimle evlendim. Ee, ona söyledim. Başından ben hepsine razı gelirim filan söyledi. Neyse biz evlendik. Ee, o da tayinimiz başka bir ile çıktı eşim çalıştığı için. Ben çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Tamam.
Ee, sonrasında e, bu benim arttı. Eşimin üstünde çok yoğun yoğunlaştım. Hani şunu sürme, bunu sürme. Hiç istemeyerekten eşimin ailesini dahi çok yağlı görüyordum. Kendim ki ailemi de gör.
Ya diyorum ben rahatsızlığı, rahatsızlığı anlayamadım.
Ay kapağım düştü mü telefon? Herkesi yağlı gör. Mesela sana bakıyorum ben şimdi.
Görsel bir rahatsızlık. Nasıl bir hastalık bu? Bilmiyorum.
Psikolojik ayol.
Psikolojik mi bu tamamen? Yoksa nasıl?
Görsel ne? Hayır bak.
Ha, ben bilmiyorum. Duymadım bu hastalığı Nur. Gerçekten duymadım.
Temizlik hastası herkesi yağlı pis görüyor.
Temizlik hastası. Ha temizlik hastası.
Heh.
Ha tamam çok şey. İnanılmaz titiz.
Yani mesela sana bakıyorum ben böyle ıy, böyle böyle bir yağlı geliyorsun falan.
Hı. Ben böyle bana böyle baksam ben kendimi kötü hissederim <laughs> herhalde.
İşte işte ama kızcağız da herkese öyle bakıyormuş.
Ben rahatsız.
Böyle herkesi ama şey diyor, o sıvı yağlardaki gibi böyle hani şey vardır ya sıvı yağlar böyle baştan aşağı pis görüyormuş.
Tedavisi hı. Takıntılı. Hı. Anladım. Onun tedavisi nasıl acaba bilmiyorum. Hı.
Bağladık mı?
Alo.
Heh.
Evet.
Senin hastalığını konuşuyorduk biz hiç yani rastlamadığımız bir şey.
Ee,
Peki onları böyle yağlı gördüğünde dile getiriyor muydun? Söylüyor muydun? Ay çok yağlı gözüküyorsun falan diye.
getiriyorum, getiriyorum ama e, işte insanlara hani alışkın bilmedikleri için onları istemediğimi, onları pislik, yani hani aşağıladı, aşağıladığımı zannediyorlardı.
Zannediyorlar. Tamam.
Ama asla öyle bir şey yok.
Hmm.
Tamamıyla psikolojikten.
Tamam.
Peki kocanız da yağlı görüyor muydunuz?
Neyse o şey, o çok dikkat ediyordu. Hani dışarıda özellikle de hamburger elleriyle patates kızartması falan yiyorlar. Böyle sen ona sürmüşsündür, buna sürmüşsündür. Yani bayağı aşırı bir şekilde psikolojim bozuldu.
Ay yazık adama da. Yazık adama da yazık. Peki siz hiç böyle e, çatal kullanmadan böyle elle hiç patates falan öyle bir şey yemediniz mi hiç?
Evet, o,
Yiyemez ki.
ben hiç hayatımda hamburgerciye gitmedim.
Yiyemez. Rahatsızlığı öyle. Tamam. Peki.
So- Sonra, sonrasında e, neyse ben çocuğuma hamile kaldım hemen. İlaç kullanıyordum. İlacımı e, bırakmak zorunda kaldım.
Tamam.
Sonrasında daha da arttı. E, bir psikolojik şiddete girerekten ailemin evine geri döndüm. Eşim e, il dışındaydı, işteyken.
Tamam.
E, sonrasında bir altı ay Daha çok aşırı rahatsızlandım. Psikolojik destekler falan gördüm. Çocuğum annemler baktı.
Tamam.
Eşim bu arada kendisi gitti diyerekten beni hiçbir şekilde aramadı. Ee, sonrasında ben kendime geldiğimde eşim, eşimle bir şekilde barıştık.
Hı.
Eşim beni ailemin böyle yaptığını düşünerekten asla aileme göndermiyor. Şimdi bu eski şeyler e, yapılıyor diyerekten beni her
Hı.
Hmm.
ufak bir hatamda dövüyor. Benim için bu çok aşağılayıcı bir şey ama dövüyor.
Darp var. Darp var.
Çocuğu bir yanda bir elimde çocuğumu tutarken diğer elimde ondan sopa yiyorum. Hani korkmasın diye o sopayı oyun haline getiriyorum.
Canım hat, hatta kal, hatta kal ne olursun. Bir reklama gidip gelelim mi? Seyircimiz hatta kalmıştı. Reklama gittik. Alo, hattasınız değil mi?
Alo Nur Hocam. Hemen e, özet olaraktan giriyorum ben.
Ee, lütfen.
Asıl e, asıl dediğim eşim bu eskilerden beynindeki kurtulamıyor. Beni ailemle görüştürmüyor ve ben ailemi çok özledim. Annemi, babamı, kardeşimi.
Aa,
Hiçbir şekilde görüştürmüyor ve çok aşırı hakaretler ediyor. Çok ağır ediyor. Hiçbir şey diyemiyorum.
ne kadar oldu anneciğini görmeyeli, onun kokusunu duymuyor.
Bazen de o iki yıl, iki yıl, iki yıl ki
İki yıl.
Oo.
ben o kadar düşkünüm ki yani asla benim evleneceğime dair kimse inanmaz.
Çok uzun bir süre.
O kadar anneme düşkündüm.
Ah canım benim. Peki hayatım, bir soralım bakalım uzmanımıza. Çok özetle hemen konuyu anlatıyorum. O eşini yağlı gibi görüyordu.
Hı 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 hı.
Herkes yağlı gibi görüyordu. İşte bir ayrılık süreci yaşandı. E, şimdi tekrar geri döndüğünde eşini darp ediyor. Ailesiyle görüşmesini istemiyor. Bu ayrılık e, sebebinin ailesi olduğunu düşünüyor eşi. Ne yapması gerekiyor?
Evet. Bir kere darpla ilgili yüz seksen üç, bunu her zaman için söylüyoruz. Darp hiçbir şekilde kabul edilemez. Sadece tokat atıyor ya sadece bilmem ne, bunlar kabul edilemez, bu bir. İkincisi, eşinize diyeceksiniz ki sen ailenle görüşüyorsun, ben niye görüşemiyorum? Benim ailemle bağımı sen kopartamazsın, böyle bir hakkın yok. Ve en az darp kadar ağır bir suçtur. Bir insanın ailesiyle bağını kopartmak. Bu asla izin verilemez. Standartlarınızı koyun, çizginizi çekin. Ailenizden fedakarlık yapmayın kesinlikle.